Yonca'ya doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Arabada yoklamanın konuğu Yonca Lodi. Bu kapı değil, şu kapı olması lazım. Evet arkadaşlar, Yonca geliyor. Sevgili Yonca Lodi bu aradan mı geçer? Geçer herhalde. Hoş geldin.
Ne haber? Hoş bulduk. Ne yapacağız?
Buyurunuz efendim.
Öyle mi başlıyor? Ay, alacağım.
Tabii. Direkt başlıyoruz.
<laughs> Tamam, süper.
Ver çantanı.
Dur üstümüzü başımızı arkaya atayım.
Arkaya alayım mı?
Çantayı atabilirsin.
Tamam. Ağzı falan kapalı mı? Dökülmesin bir şeyler.
Bir şey olmaz.
Tamam. Süper. Ve Yonca Lodi.
Selam.
<laughs> Selam.
Ne haber?
İyiyim vallahi, sen nasılsın?
İyi, ne olsun, ne yapıyorsun?
Hiç öpmüyorum bu hastalıklı havalarda.
Ay ya, evet.
Çoluk çocuk varken, değil mi?
Evet.
Yes. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ay, gözlüğümü unuttum.
Olsun olsun.
Ah, teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
<laughs> Hepimize.
Çok güzel bir albüm var. Ben tamamını dinledim. Hatta iki kere falan dinledim. Yani bu kısa zaman içerisinde.
Hı hı.
Ee, çok keyifli şarkılar var. Ağırlıklı soft gidiyoruz. Ee...
Çok da soft değil aslında bu sefer. Yani biraz böyle alışılagelmişin dışında e, şarkılar da var.
Hı hı.
Alışılagelmişin dışında ritimler de var. E, daha genç buluyorum aslında bu albümü.
Tamam canım, ben de yaşlı demedim zaten yani.
Evet. <laughs> Yok yok, ben önceki albümler yaşlıydı anlamında değil de biraz daha böyle bir günün bu e, yürüyen, uçan, hızlanan şeyine, evet, evet.
Şey, bir şey söyleyeceğim. Çok slow değiller, tamam mı?
Hı hı.
Soft ve akan, yürüyen.
Evet. Aha, evet.
Onu demek istedim aslına bakarsan ve hareketli.
Ona göre doğru konuştu. <laughs>
Evet, <laughs> nereye gidiyoruz onu söyle.
Nereye gidelim, nereye yol bizi nereye götürüyorsa ofiste bitireceğim Etiler'de.
Sen finali nerede bitireceksin?
Ha, evet.
Karşıda Etiler'de. O zaman tamam, karşı karşıya doğru geçelim hiç vakit kaybetmeden.
Havada ne, ne şahane, ne şahane.
Ne pis bir yağmur var yani, ne diyeyim.
Harika, nefis, nefis. Ya ben çok kış insanıyım. Çünkü kışı çok seviyorum.
Ciddi olamazsın.
Evet ama hani şimdi sabah güneş açan kış modelini daha çok seviyorum.
<laughs>
Hani sabah bir güneş açsın, tamam soğuk olsun, sonra yağsın etsin, önemli değil ama gün açmıyor, gün aymıyor yani.
Ama bizde tersi.
O biraz bir iki gündür şey böyle kasvet oldu, evet.
Evet. Kasvet. Sevmiyorum ben de. Şimdi e, albümden konuşalım.
Hı hı.
Geçmişten de konuşalım. yirmi yıl oldu.
Konuşalım. Ya evet.
Ya bir şey soracağım. Bak ben bilmiyordum. Yonca Lodi e, doksan dokuzda merhaba dedi.
Hı hı. Evet, evet.
Doğrudur. E, o, o doksan dokuzda merhaba dediğinde ne vardı? Büklüm büklüm mü var? Yok.
Yok, o ikinci albüm.
Ne vardı? O ikinci iki bin birde o.
Sana bir şey olmasın.
Sana bir şey olmasın da merhaba dendi.
Evet, evet.
Okey, ben doksan dokuzda askerdim. Döndüm iki binde yakaladım.
Sonra program çektik hatırlarsan.
Çektik. Kral Fanlar da çektik.
<laughs> Yıllar, evet ya, yıllar önce. Of, çok olmuş.
Aynen. Ee, on yıl falan oldu neredeyse o program.
Ya gerçekten inanılmaz bir şey.
Yani
Zaman çok e, acayip bir şey. Yani hiçbir mevhuma uymayan bir şey zaman.
Biz ona uymaya çalışıyoruz ama o da çok zor.
Evet, bu kadar hızlı geçmiyordu sanki eskiden. Şimdi daha hızlı geçiyor sanki.
Ya evet, sanki büyüdük mü ne?
Evet. Yo, onunla da alakası yok. Yani bir devir mi hızlandı? Bir şey. Yani ben işte çok gençlerle de konuşuyorum yani.
Hı.
on dört on beş yaşında e, oğlum var benim. O bile aynı şey. Anne çok hızlı geçti. Ne zaman geçti falan diyor yani. O da aynı durumda.
Vay.
O yüzden de sadece bizle ilgili, bizim yaşımızla ilgili falan değil galiba. İşte her şey hızlandı ya, devir de hızlandı galiba.
Ee, evet.
Biraz daha farklı bir şeyde yaşıyoruz. Farklı bir zaman içinde yaşıyoruz.
İnternet çağı da bunu gerektiriyor galiba. Yetişemiyorsun birçok şeye.
Evet.
Öyle durumlar da var. Sosyal medya, e, story mi gördün mü?
E, story'ni görmüş.
Bir şey çaldım.
Ya, gör, gör, ilk, ilk zaman paylaştığını gördüm. Onu mu söylüyorsun albümle ilgili?
Yok, bugün.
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 Bugün senin story'ne baktım ama onu görmemiş olabilirim. Sonra hazırlanırken <laughs> kaçırmış olabilirim.
Evet. Çünkü inerken attım.
<laughs> Ha, tamam, okey.
Doğrudur. E, yakalayamamışsındır. Şöyle yapalım. Şuradan göstermek istiyorum sana. Şurada sana vereceğim. Sen sesini açalım sadece.
Tamam.
Çok pardon. Şuradan da medya sesi de açıksa tamam, sıkıntı yok. En baştakine basabilirsin.
Hey.
Play.
Aa, inanmıyorum. Süper.
Yonca Lodi bugün saat on yedide Arabada Yoklama'nın konuğu olacak.
Süpermiş ya, bunu ben gerçekten paylaşmak isterim.
<laughs>
Dur şey yaparız onu çekimden sonra.
Tamam, sonra sonra aynen öyle. Çok güzel olmuş. Klip şarkısı da çok güzel. Ee, albümdeki diğer şarkılar da çok güzel. Senin böyle e, ya işte Cenk bak hepsini çok seviyorum.
Hmm.
Ama hani ikinci klip belki şuna gelir ya da şu.
<laughs> Ben herkese buradan sesleniyorum. Çünkü biz ekip olarak da çok inanılmaz karışmış durumdayız. Neye çekeceğiz bize söyleyin. <laughs> Çünkü benim gönlümde başka bir şey var. Ama o gönlümdeki yani onu istiyorum, onu seviyorum anlamında değil. Yani o daha mı doğru olur diye düşündüğüm bir şey, bir şarkı var.
Ha.
İşte ekip başka bir şey söylüyor. Sevgili yayıncı, radyocu arkadaşlarımın farklı farklı fikirleri var.
Radyocular ne diyor çok merak ettim. Benimkiyle örtüşecek mi acaba?
Ee, bir kısmı canına yandığım diyor.
Hmm.
<laughs> Bir kısmı gitme sakın diyor.
Ha.
Ee, yani böyle bir, bir karıştık yani. Daha e, hepsi geçecek diyen var. Böyle bir hakikaten e, evet.
Hepsi geçecek. dokuz numara mıydı? Hareketli.
Evet.
Güzel şarkı. Çok güzel.
Evet.
Evet.
Yani böyle bir, bir karıştık. Ama hani bunların dışında bir adayınız, bir favoriniz varsa ne olur yazın bana. Instagram'dan, Twitter'dan yazın. Çünkü gerçekten böyle küçük bir anket yapmış olalım. Çünkü gerçekten karıştık şu anda. <laughs> Karışmış durumdayız.
Peki senin düşüncen neydi?
E, ya açıkçası ben e, biraz Canına Yandım'ı çok seviyorum.
Hı hı.
E, biraz da mevsimsel e, Acaba ne zaman çekeceğiz de önemli. Hani ben gitme sakınla <clears throat> canına yandım arasında gidip gelenlerdenim.
Evet.
<clears throat>
Şimdi Gitme Sakın Sezen şarkısı mıydı?
Evet, evet.
Gitme Sakın. Şimdi Canına Yandığım git önce bir Gitme Sakın diyelim mi seninle beraber?
Olur, hadi dinleyelim.
Hadi biraz dinleyelim.
Yoncam, tutturukluk ne demek? Ee, ben de Sezen Hanım'a sordum tutturukluk ne demek ama hatta muhalefet ettim yani. Hani bu tutturukluk ben çok şey yapamıyorum. Hani çok içime sindiremiyorum bu kelimeyi falan diye. Ama şöyle bir şey var. Sezen Hanım günlük hayatında konuşurken bu tutturukluk kelimesini kullanıyor günlük hayatta.
Evet.
Bir şey anlatıyor mesela, ya bu nasıl bir tutturukluksa diyor, işte ben diyor öyle yapmışım. Ha baktım birkaç kez dikkat ettim, gerçekten kullanıyor. Ee, kullandığı için de tabii bunu şarkı sözünde yazması kadar doğal bir şey olamaz.
Tabii.
Ee, ondan bir kelime öğrenmiş <laughs> oldum, tutturukluk.
Ve cuk oturdu yani.
Ya, tutturmak aslında yani ama ne kelime denersek deneyelim olmadı. Olmadı. Oraya ya evet yani uğraştık, o tutturuk hani içine sinmedi mi?
Ama çok güzel olmuş.
Tamam hadi değiştirelim, şunu söyle bunu söyle dedi.
Ama yok, hayır.
Yok gittik geldik gittik geldik yine tutturukluğu tutturduk oraya.
Bir şey söyleyeyim mi? İmza.
<laughs> Evet evet kesinlikle.
E, imza o. Yani hakikaten imza.
Bugüne kadar duymamıştım. Ondan duymuş ama onun da artık hani Türkçe'ye birkaç kelime kazandırma lüksü olsun yani bence.
Evet. Olsun canım yani hakikaten.
Koskoca Sezen Aksu'nun. Ee, o yüzden de ama zaten hiçbir şey olmadı yani. Ne uğraşırsak, ne koyalım, koymaya çalışırsak çalışalım olmadı.
Yok yok, o iyi ki değişmemiş diyeceğin kelimelerden bir tanesi olacak o.
Evet. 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 Tutturukluk.
Ee, aynen. Peki e, tabii tabii.
Kendi içinde melodisi var değil mi? Tutturukluk. <laughs> Tutturukluk.
<laughs> Şimdi e, hep böyle bir tarzını korudun.
Hı hı.
Korumaya da devam ediyorsun zaten böyle de.
Şimdi bana söylenen kelimeler, tarzınızı koruyorsunuz, çizginizi bozmuyorsunuz.
Evet evet. Hiç bozmuyorsun.
<laughs>
Doğru değil mi ama şimdi yani?
Pop müziğin hanımefendi sanatçısı.
<laughs>
<laughs> Böyle şeyler var, böyle klişeler var. Aslında ben çok klişe insanı değilim. Çok klişelerden de hoşlanan biri değilim.
Aha.
Şaşırtmayı da seven bir insanım aslında ama e, yani hani hiç farklı, çok başka, bambaşka bir şey, bambaşka bir şarkı, bambaşka bir şey yapabilirim.
Mesela.
Her seferinde de aslında ararım yani, farklı pencere ararım. Ee, çok beni iyi takip edenler de aslında hep farklı pencerelerden albümler yaptığımı bilirler.
Hmm.
Hani o dışarıya evet aranjör, farklı farklı aranjörlerle çalışırım hep farklı olsun diye. Ama galiba bence ana fikir şey, e, sözlere çok dikkat ettiğim için, iyi şarkı seçtiğim için, e, biraz kalıcı olan şarkıların kokusunu iyi aldığım için belki böyle bir şey var.
Evet.
Çünkü hani işte sana bir şey olmasın yirmi sene olmuş hala dinleniyor.
Tabii.
E, İşte bugün mesela Aysel'in doğum günü, e, saklanmayı paylaştım bugün. Herkes, herkes aa saklanma dedi.
Gördüm.
Hani evet, doğum günü bugün Aysel'imin doğum günü.
Doğum günü marşı çalacaktım.
Hiç ölmeyenlerden o, sonsuz yaşayacak olanlardan.
Evet ya.
E, o yüzden de galiba bir parça bu, e, klişeleri böyle biz biraz Türk insanı seviyoruz da hani bir şey gibi şöyle mi? Bir, bir benzetmenin kalıbının içine koymayı çok seviyoruz ama aslında ben çok kalıpların insanı olduğumu söyleyemeyeceğim yani.
Yapıştırıp evet aynen öyle. Peki müzik haricinde E, Yonca'nın böyle hani farklı tarzda tanımak istediğimizde Yonca'yı ne yaparken buluruz onu?
Hı hı.
Yani bungee jump- jumping yapar mı?
E, Biraz gözü karayımdır ben. Evet, yani hani şey e, en büyük hayallerimden bir tanesi mesela paraşütle atlamak ve mutlaka yapacağım onu.
Tamam, bir tikimiz var yani şey.
Ee, evet, evet şey ne ne e, haya, hay- hayat hedefi, evet aynen hayat hedefi.
Ölmeden önce yapmak istediğimiz şeyler. Hı hı.
Ee, onu mutlaka yapacağım bir şekilde çünkü e, hiç yükseklik korkum yok. Hani uçaktan tırsıyorum aslında.
Hı hı.
Ee, böyle bir son zaman çok kötü bir uçak yolculuğundan sonra o üstüme yapıştı.
Ha.
Böyle bir e, inanılmaz bir e, şey oldu yani bende böyle bir e, fo- fobi gibi oldu.
Çok mu türbülansa girdi? Ne oldu?
Çok çok kötü bir uçuştu, evet.
İniş. Ha.
E, ve yalnızdım o uçuşta da, ekibim de yoktu. Ekibim erken gitmişti. Ben geç git- gidecektim.
Hı hı.
E, bayağı böyle bir fobi olarak kaldı. Bir onu yapacağım. E, on, o aklımda yani kendimi bir atacağım o <laughs> uçakta.
Evet, Yonca'yı e, paraşütle göreceğiz.
Annem annem seyretmesin, dinlemesin, görmesin burasını. Ee, Annem çünkü ödü çıkıyor. Ödü patlıyor. Ee, ama onu mutlaka yapmak istiyorum.
Hı hı.
O hedeflerimden bir tanesi mesela.
Çocuğunla?
E, belki evet olabilir. Yapabiliriz birlikte.
Yok yani hani onunla yapmak istediğim böyle bir.
Onunla beraber yapabiliriz.
Ha, bana çevirdik, tamam peki.
Aynen. Evet. Onunla beraber yapabiliriz.
<laughs> O da böyle hevesli mi?
Birlikte atlayabiliriz.
Ne bileyim işte e, yürüyen şeylere, tekerleklilere atıyorum ne bileyim e, birçok malzeme var ya bu dönem.
Müziğe mi? Ee, motosiklet kullanma diye anne şeyi var. Anne öğüdü var. <laughs> Lütfen ne yaparsan yap motosiklet kullanma. <laughs> Bir anne öğüdüm var. Onu inşallah dinleyecek.
Hı hı.
Ee, onun dışında e, tabii ki her erkek çocuğu gibi e, arabalarla yatar, arabalarla kalkar. Küçüklüğünden beri biz hala işte en küçük yaşında o biriktirdiği o küçük matchbox'larla hala kıyamıyoruz, hala veremiyoruz o matchbox'ları.
Hı hı.
Ee, bir araba şeyi var, e, araba tutkusu var tabii her erkek çocuğunda olduğu gibi.
Tutkusu var. Ne güzel ya, on beş olmuş bak, benimki on iki oldu bir tanesi.
Ya on beş ama işte böyle adı on beş yani. <laughs> Hala tabii yani hala çocuk, hala muhtaç, hala şey e, bazen çok olgun, inanılmaz olgun yani benim ona danışabileceğim kadar olgun.
Ama öyle ya, erkek çocuğu şimdi. Hı hı.
E, bazen de gerçekten hala bebek yani hani o herhalde annelerin gözünde büyümüyor durumundan da ziyade erkekler biraz geç büyüyor ile alakası var.
Evet kesinlikle.
E, on beş ama hiç yani gözümde beş hala.
Peki e, madem aileye girdik, şöyle bir çılgınlığa gidelim abi.
Hı hı.
Çok bunaldın ve e, diyorsun ki e, çekiyorum abi gidiyorum.
Hı
Bu faturalardan da kurtuluyorum.
hı. Hı
İnternetten de kurtuluyorum. Belki internetten kopamayız ama bir orman evi, bir dağ evi.
hı. Hı hı. Evet. Tam bana göre bir şey. Yapar, yapıyorum ara ara ben onu.
Yapar mısın böyle bir şey? Öyle mi?
Evet evet yapıyorum. Kaçıyorum arada.
Peki yani işte ne bileyim odun kırmaktan Böceklere. Mesela akrep makrep.
E, yaparım ben. Çünkü hiç korkmam o tip şeylerden. Çünkü ben köy çocuğuyum. Yani e, kasabaydı ama hani köydü tabii bizim çocukluğumuzda.
Hmm. Hı hı.
E, anneannemle büyüdüm ben. E, tüm tatillerde, yazlarda bir köy evinde. E, o yüzden de çok alışığım her şeye. E, so- soba yakmaktan e, şeye kadar, e, bahçeden e, sebze toplamaya kadar her şeye hakimim.
Evet.
O benim şey sevdiğim de bir hayat yani. Ama bir yandan şehir hayatını çok seviyorum. Hep böyle söylüyorlar işte e, işte iş iş güç bittince işte el ayak çekilince bilmem ne işte şurada yaşa bu köyde yaşa.
Hı hı. Gidelim buralardan.
E, ben çok seviyorum şehir hayatını bir yandan da. Hani tüm stresine, tüm sıkıntısına rağmen İstanbul'u çok seviyorum. Yani hani ne yaparsan yap hani bir bozulmayan bir sihiri var ya İstanbul'un.
Hı hı hı. Evet, ne yazık ki.
E, çok bozuldu son yıllarda ama e, yani böyle ne olursa olsun böyle bir sokağa girersin.
Çekici. Hı hı.
O sokaktan e, bir şekilde denizi görürsün. O ihtimal bile, o bu sokaktan denizi görür müyüm ihtimali bile insana bence heyecan veriyor.
Doğru diyorsun.
İstanbul acayip bir şehir.
Çok doğru söylüyorsun.
Büyülü şehir, sihirli şehir.
Kaçabilir misin peki buradan?
Ee, işte İstanbul'dan kopmak çok şu anda mümkün görünmüyor. Ben çok seviyorum çünkü İstanbul'u çok özlüyorum. Yurt dışına gidiyorum, en güzel şehirde bile olsam e, İstanbul'u mutlaka özlüyorum yani. O yüzden de gidiyorum. Dört, ben mesela yaz tatilinden bile sıkılan bir tipimdir yani. O o deniz, kum, güneş, gir denize çık, bikini, havlu, yat.
Ya. İş mi arıyorsun?
E, evet, ben öyle çok e, boş durmayı seven bir tip değilim.
Değil mi?
Yani boş durunca böyle bir, bana bir sağdan sağdan geliyorlar.
Ya aynen.
Evet.
Nefret ediyorum ve
Ya beş gün benim maksimum yaptı, yapabildiğim tatil yani.
ağır geliyor biliyor musun?
E, Beş gün.
Daha çok yoruyor insanı.
Evet, kesinlikle.
Babaları biraz daha çok yoruyor herhalde. Yani hani <laughs>
<laughs> Babalar doğuştan hamal olduğu için olabilir. <laughs> Baba dediğim bir nevi hamallık.
Aynen ya.
Haklısınız, ne diyeyim. Ama işte bazen benim gibi anneler de işte hem hamallığı <laughs> yükleniyor hem her şey yükleniyor.
Evet. <laughs> Her şeyiyle yükleniyor. Allah kolaylık versin.
Evet.
Peki, hadi müziğe dönelim.
Hadi dönelim.
<laughs> Şimdi o diğer şarkımız vardı ya bizim Canına Yandım.
Çok derin konuştuk. <laughs> Evet.
Onu bir dinleyelim azıcık.
Ben çok seviyorum ben bu şarkıyı da çok seviyorum. Böyle dört beş sene önce e, biz tabii e, on iki ay daha yeni çıkmıştı.
Hı hı.
Herhalde iki bin on dörttü.
Hı hı.
E, Murat'la çalışıyorduk artık. E, şarkıyı dinledim ben bu şarkıyı ama Murat'tan dinlemedim. Sonra dedim ki ya bu şarkı ne? Hemen böyle aradım Murat. Bunu bana niyeden göndermedin diye böyle. Tamam tamam hemen göndereyim dedi. Sonra Alper'e dedim ki Alper bak bu şarkı benim. Yani hani ben <laughs> ne zaman bilmiyorum ama bu şarkı benim.
Aa,
Yani onlar da sağ olsunlar beklettiler şarkıyı, koydular kenara.
vay be.
Öyle bu albüme e, nasip oldu. Süper oldu yani. Çok çok sevdiklerimden biri oldu ve çok e, favori şarkılardan bir tanesi.
Evet evet. Evet.
İşte gerçek olan, sıcak olan Cenk yürüyor yani. Eğer gerçekse, Bizdense gidiyor yani o şarkı, o kesin yani böyle şey, bazı şey böyle eklektik duruyor ya, öyle değil işte, çok bizden, çok sıcak.
Aha. Aha. Evet, olsun diye yapılmış bir iş değil yani.
Aynen, aynen, aynen.
O belli kokuyor zaten.
Evet.
Şeyi soracağım. Gerçeklikten bahsediyorsun. Her şey gerçek devam ediyorsun değil mi?
Evet.
Yani
Ben en başında ya beceremiyorum zaten öyle çok maskeli olmayı. Ee, nabza göre şerbet vermeyi de çok beceremiyorum.
YouTube'lardan falan bahsediyorum.
Hmm, ha ev her şey organik.
Sosyal...
<laughs> Her şey organik. <laughs> Her şey organik, her şey. Ya benim zaten kendime rahat vermeyen bir e, yapım var. Yani öyle e, vicdanıyla sürekli e, hesaplaşan bir yapım var.
Aha. Aha.
Bazısı duymaz vicdanının sesini ama ben e, birazcık e, da, yok yani o kendimi kandırmak gibi geliyor.
Dayanamıyorsun. Aha.
E, yani yapılmıyor mu?
Doğru.
Çok yapılıyor. Onu da biliyoruz yapıldığını.
Hı hı.
Ama ben hani onu yaparsam ihanet ediyormuşum gibi, kendime ihanet ediyormuşum gibi geliyor. Onu çok aynen öyle.
Evet, yani hem kendine hem seni sevenlere
Ee, bugüne kadar bir şikayetim de olmadı yani. Yaptığım her iş çok beğenildi, çok e, kucak açıldı, e, çok gerçek bir ilişkimiz var.
yerini buluyor.
Ne olacak? Kendimi mi tatmin edeceğim? Yani ne nedir yani hani saçma geliyor bana.
Aynen öyle.
Ha şu kurallara göre oynamak meselesine uymuyor belki ama çok da başka bir şey bilmiyorum ben.
Ama yani e, nasıl diyeyim? Birçok kesim eee, ya da birçok kesim demeyeyim. Belli bir kesim, tamam mı? Belli bir zümre.
Küçücük. <laughs>
<laughs> Senin gibi yürüyor. Ne güzel.
E, Yani
Ama eee, azınlık olmak da güzel, boş ver.
ya şöyle işte bak şeyden bahsediyoruz işte doksan dokuzdaki çıkış şarkısından bahsediyoruz, onu konuşuyoruz.
Tabii. Tabii.
E, hala sana bir şey olmasın paylaşıyor insanlar. Bu çok değerli bir şey. Yani bazı şarkılar bir sonraki mevsime kalmıyor bazı şarkılar.
Aynen.
E, hatırlamıyorsun bile.
Hatırlamıyorsun.
Şimdi bu, bu çok kolay bir şey değil yani bu kadar kalıcı şarkıyı bir araya toplamak, e, insanların e, gönlüne sokmak.
Aynen.
Çok şükür yani o açıdan e, yaptığım işte gurur duyuyorum, mutluyum tabii ki.
Mutlusun. Aha. Ne güzel.
Ha, günümüz şartlarında zorlandığım tabii ki böyle bir hani çünkü ne adil bir rekabet olmuyor tabii ki.
Tabii.
Ee, ama e, artık herkes de bence yavaş yavaş işin arka tarafını görmeye başladı gibi geliyor. Şu telif yasasından sonra hele inşallah telif yasası oturursa o zaman belki e, daha da farklı olacak her şey.
Ay inşallah. Evet. Evet. Yani bunu belki
O dengeler değişecek diye düşünüyorum yani eninde sonunda.
piyasa içerisinde biz hepimiz görüyoruz da işte radyocusu, osu busu.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ne yazık ki mekan sahipleri göremedi daha.
Ya o, o e, yani
Onlar bir göremedi. Bir de halka çok çabuk indiremiyoruz bu işi. Çok zor.
yavaş yavaş herkes farkına varacak bence.
Yavaş yavaş. Aynen.
Yani mekan sahipleri diyorsun ama şimdi ben hani çok uzun yıllardır sahneden yani konservatuar artı sahne ama sahneden gelen bir kültürüm var.
Hı hı.
E, ben hani O anda çok e, bilinen, çalınan bir şarkı yapmamış olsam da o dönem ben yine sahneye çıkıyorum.
Hı hı.
Yıllardır sahneye çıkıyorum.
Tabii ki.
O bence onu da ayıran var.
Onu ayıran tabii ki var.
Evet, var.
Sen bir şey söyleyeceğim.
Hı hı.
Sen zaten imzanı atmış bırakmış bir insansın yani şu an. İşlerini yapıyorsun.
Hı hı.
Ee, atıyorum üç yıl ara versen bile sen sahneni yapabilirsin.
Evet, evet.
Albüm ya da bir single çıkartmasan bile sahne.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü Yonca Lodi artık hani e, piyasa biliyor, e, mekanlar da biliyor.
Evet. Hı hı.
Onda bir sıkıntı yok. Ama yeni e, yürüyenlerle alakalı.
Ya yeni yeni çıkıp gerçekten ayıracak parası olmayan çok yetenekli gençlerin işi birazcık zor.
Hı hı. Hı hı. İşte o evet.
Çünkü e, gerçekten işte e, bir şarkı ya da bir albüm e, masrafı kadar belki e, şeye dijital medyaya para ayırmaları gerekiyor, reklama para ayırmaları gerekiyor.
Evet ya. yüz elli bin lira para bastım diyor YouTube'a adam.
Eh yani evet, aynen.
Ya düşünebiliyor musun? Bir araba parası, bir ev parası icabında birine göre.
Aynen. Yani o eskiden hani ay bu işi yapayım da para kazanayım köşeyi döneyim <laughs> meselesi.
Öyle bir dünya yok artık yani.
O öyle bir dünya yok artık maalesef. Ee, yani çok acayip bir uç bir şey yapacaksın. Çok şansın yaver gidecek. Başka kaynakların, başka kanalların olacak.
Evet.
Ama hani gerçekten işte Anadolu'dan çıktı bir çocuk çok yetenekli, acayip yetenekli, iyi ses. Ama parası yok.
Hı hı.
Ee, çok da kolay değil işi. Ya herkese yapmak isteyen herkese e, Allah kolaylık versin.
Evet evet. Allah kolaylık versin.
Çok kolay değil.
Ama ev- evinizi, arabanızı, arsanızı satıp da bu işe gireyim, para kazanayım, tekrar geri alırım.
Evet. Ha evet evet o arsa araba gider yani.
Aa, böyle bir dünya yok.
Bir daha <laughs> biraz ne zaman koyarsınız yerine onu bilemiyorum. <laughs> Çok kolay değil.
Peki, şimdi Yonca bizim programın küçük bir özelliği var.
Hı hı.
Ee, şu- senin kabanının altında benim küçük bir kabanım var. Onun altında da sana <laughs> küçük bir hediyem var.
Hı. Ay teşekkür ederim.
Onu alabilir misin?
Alabilir. Ben ben değil sen alabilirsin galiba.
Dur bakalım.
Heh,
Şöyle elimi uzattım.
baştan alsaydım. Heh. Allah'tan trafik o kadar akıcı ki.
Evet.
<laughs> Çok akıcı olduğu için.
Buyurunuz efendim.
Ay.
Şimdi sizden bunu denemenizi istiyoruz. <laughs>
Aa, hayır dünyada <laughs> rujum bozuldu.
Aa!
<laughs> Ay dur açamadım.
<laughs>
Aç, açamadım bile. Hop.
Ah, pardon. Buyurunuz efendim.
Ay süpersin ama yok kesin yapamam yani.
Bilmiyorum. Bak kendi e, sevişmeler harici e, dene artık. Bu da olur.
Ama bak böyle oluyor gördün mü?
<laughs> Olsun senin o. Allah Allah.
Hayır. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ben bunu çalışacağım. Söz veriyorum.
<laughs>
Şarkıyı koyacağım, atacağım e, YouTube'a. <laughs> Söz veriyorum böyle rujsuz bir gün.
Tamam, story'de paylaşıyorsun.
<laughs> Rujsuz bir günümde. Titiz kadın ya öyle şimdi bak sinir oldum ben ona.
Ay evet ya.
<laughs> O niye öyle oldu diye.
<laughs>
Tamam söz.
Peki.
Tamam.
Bize bir story borcu var.
Tamam story çekeceğim.
Söyleyeyim.
Çalıp çekeceğim bunu. Ay çok teşekkür ederim.
Bir şey değil efendim.
Süpermiş.
O zaman hediyeler bitmesin. Bak onu bir de şunun içine koyalım.
Aa.
Biz bir de market poşetleri bastırdık.
<laughs> Süper.
Nasıl ama?
Harikaymış.
Tamam, bir de market poşeti verdik.
<laughs> Evet. Ya ne olay oldu market poşeti.
Evet ya, duyar duymaz yapıştırdım hemen.
Ay, market poşeti çok olay oldu da marketin içi ne kadara doluyor poşetin içi onunla kimse ilgilenen yok.
Ya sorma.
Onunla kimse ilgilenen yok. İçeriye bakın arkadaşlar.
Ay.
İçerik almış başını gidiyor diye.
Ya. En ucuz biziz. En ucuz.
<laughs> Ya.
Şok olacaksınız. Evet evet, şok oluyoruz.
<laughs> Teşekkür ederim efendim. Çok şıkmış. Harika.
Afiyet şeker olsun efendim. Peki Yonca, ee, bu albümde kaç klip bizi bekliyor?
Eee, çok klip olsun tabii ki isterim.
Değil mi?
Yani hani şuna, yani buna da çekilmez diyeceğim bir şarkı yok açıkçası.
En az dördü var diye düşünüyorum. Yok. Evet.
Ee, Mühür'ü zaten kliplendirdim. Hani Mühür'le ilgili zaten bir durum yok.
Hı hı.
Ee, bir tanesini çektim, kaldı sekiz.
Sevişmeler. Evet.
<laughs> Yani sekiz klip birden tabii ki mümkün değil şu şartlarda.
Kaldı sekiz. Ama Canına Yandığımla Gitme.
Ee, Gitme Sakın, Canına Yandım, e, Kızıl Kıyamet, bunlar hep aday şarkılar.
Evet.
<laughs> Aday şarkılar.
Evet.
Ee, Derinlik Sarhoşluğu keza herkes Derinlik Sarhoşluğu <laughs> diyor.
O da çok güzel. Bir dakika.
Derinlik Sarhoşluğu'nu da unutmayalım. Ee, Derinlik Sarhoşluğu diyen bir kitle de var. Yani çok işim çok zor ama zorluğu böyle olsun yani. Çok güzel bir şey bu. Bu duyguyu e, hissetmek çok güzel.
Yıllardır radyo programlarına, televizyon programlarına katılıyorsun.
Hı hı.
Böyle hiç böyle içinde kaldı mı bir şey? Ya arkadaş şöyle bir soru sorun da. Böyle bir gömeyim be arkadaş, içimdekini bir kusayım be.
Ya çok o kadar, o kadar uzun yıllar oldu ki yani bana da şu soruyu sormadılar diyebileceğim bir şey kalmadı herhalde Cenk ya.
Kalmadı mı?
yirmi sene yani bu.
Ama yani dolmuyor mu insan böyle Allah'ım dediğin bir şey olmuyor mu?
Yani bazen tabii daha çok anlatmak, daha çok konuşmak istiyorsun. Öyle bir saatlere falan sığmıyorsun yani.
Aha, aha.
Otursan belki üç dört saat <laughs> konuşursun. üç dört, üç dört saatte o verilen sorulara cevap verirsin, gene yetmez.
Tabii tabii.
Bazen tabii ki öyle oluyor.
Müzik dünyasını kurtarmaya kalkarsın.
E, müzik dünyasını kurtarmaya kalkarsın.
O günler yetmez.
Hatta hani böyle bildiklerini çat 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 böyle net bir şekilde söylemek istersin falan ama evet ama e, çok şükür ki benim e, her zaman siz yayıncı arkadaşlarımla, dostlarımla ilişkim çok güzel oldu.
Ah işte bak bu. Hı hı.
E, hep çok güzel şeyler paylaştık. E, ilişkimiz her zaman çok e, gerçekten dostaneydi. E, siz benim yaptığım her şeyi çok sevdiniz, çok gönülden çaldınız. Ben de sizin yayın hayatınıza saygı duydum. Hiçbir zaman müdahale etmedim. Hiçbir zaman e, o tip e, asla yapmadım böyle şeyler.
Beni niye çok çalmıyorsun? Alo.
Hem ihtiyaç duymadım hem de hem saygı duydum yaptığınız işe. E, o yüzden de hep çok güzel ilişkimiz oldu.
Evet.
E, bundan sonra da inşallah bir yirmi yirmi beş daha böyle gideriz diye sağlıkla, sıhhatle inşallah devam ederiz.
İnşallah. yirmi beşte böyle bir çeyrek asır kutlaması yapacak mısın?
E, değil mi? yirmi, yirmide albüm çıkardık. yirmi beşte de bir şeyler yapmak lazım.
yirmide albüm geldi.
Doğru. Bir beş sene sonra bakalım ne yapacağız. Allah ömür verirse tabii.
Hadi bakalım.
<laughs>
Amin amin amin. Programın sonuna geldik.
Ah, bitti mi?
Ya Yonca valla hızlı geçti gibi.
Valla çok çabuk geçti. Bitti gitti.
Ee, Yonca bize neler söyleyeceksin? Radyo Majör dinleyenlerine.
Neler söyleyeceğim? Müzikle kalın, müzikte kalın. Ee, sevdiğiniz müzikleri dinleyin, destek verin.
Hı hı.
Ee, her şey gönlünüzce olsun. Bana yazın. Neye klip çekeceğiz? Ne yapacağız? Bana yardım edin. Radyoda, radyoların değerini bilin.
Aynen.
Herkese gönül dolusu sevgiler.